Evet arkadaşlar, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. Uzaktan Eğitim dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar birazcık geriden aldım konuyu. Çünkü hem konu bütünlüğünü bozmak istemedim, hem de sizler için de birazcık tekrar olsun istedim. Umarım derslerinizi, ödevlerinizi yapmışsınızdır. O zaman şu an takip etmesi de daha kolay olacaktır. Arkadaşlar, İslam'da ibadetlerin temel ilkelerinden başlayalım. Allah'ın emrettiği bütün ibadetler için geçerli bazı temel ilkeler vardır arkadaşlar. Bir davranışın ibadet olabilmesi için bu ilkeler mükellef tarafından yerine getirilmesi gerekir. Mükellef kime deniliyordu? İbadetle yükümlü yani sorumlu olan kişi. Yani kim? 1. Müslüman olan, 2. Aklı selim olan, 3. Buluğ çağına yani ergenlik çağına ermiş olan kişi. Bu üç şartı taşıyan herkes ibadetle yükümlüdür yani sorumludur. Yani Arapça terimiyle mükelleftir. Başka bir deyişle ibadetlerin Allah katında makbul olması için bu ilkelere uyulması gerekir. Peki bu ilkeler hangileri arkadaşlar? 1. Niyet, 2. İhlas, 3. Kur'an ve sünnete uygunluk. Bunları şimdi tek tek ele alacağız arkadaşlar. Niyet neydi? Kelime anlamı neydi arkadaşlar niyetin? Azmetmek, kastetmek, istemek, kalbin bir şeye yönelmesi. Bakın arkadaşlar, niyetin kelime anlamlarında bile aslında ne olduğu ortaya çıkıyor. Bir şeyi kalbinizle yöneliyorsunuz, sonra onu istiyorsunuz ve onun olması için azmediyorsunuz. Davranışlarımıza ibadet niteliği kazandıran şey de arkadaşlar niyettir. Niyet olmadığı takdirde yaptığımız hiçbir şey ibadet sayılmaz, tamamıyla boşa gider o ameller. O yüzden yaptığımız şeyi Allah rızası için yapmamız gerekiyor. Neden? İbadet edenin amacı ne? Niyetini Allah'ın rızasını kazanmak. Yani olması gereken bu. Zira arkadaşlar Allah dışında ibadet edilecek kimse yoktur. Biz yalnızca ona ibadet ederiz. Her türlü de riyadan ve gösterişten uzak durmamız gerekir. Neden? Gösteriş ve dünyevi beklenti içinde yapılan bütün ibadetler Allah katında geçersiz olur aksi takdirde.
Bununla ilgili hatırlarsınız çok meşhur bir hadis-i şerif vardı. Neydi arkadaşlar? Ameller niyetlere göredir. Uzun bir hadis-i şerif, devamı var ama bu kısmını iyi biliyorsunuz. Ameller niyetlere göredir. Yani biz ne yaparsak yapalım o yaptığımız fiili eğer ki ibadete çevirmek istiyorsak o zaman niyetimiz doğru olması lazım. Allah rızası olması lazım. Yoksa sadece gösteriş için yapıyorsak o yaptığımız şeyi niyetimiz yanlışsa o zaman amelimiz de boşa gider. Birazcık burada şekli niyetler var. Oruç tutacağımız zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyoruz değil mi? Veya namaza başlarken Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için mesela sabah namazının sünnetini kılmaya diye niyet ediyoruz. Bunlar daha şekli niyetler arkadaşlar. Ama kalbinizden geçirip de Allah rızası için yaptığınız herhangi bir şey niyettir arkadaşlar. Peki niyetle ilgili Peygamber Efendimiz ne demiş? Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Kulum kötü bir amel yapmak isteyince onu yapmadıkça yazmayın. Yapınca onu aleyhine bir günah olarak yazın. Eğer benim rızamı düşünerek terk ettiyse bunu onun lehine bir sevap yazın. Kulum iyi bir iş yapmak arzu edince yapması bile onu lehine bir sevap yazın. Yapmasa bile onu lehine bir sevap yazın. Eğer onu yaparsa en az 10 misli olmak üzere 700 misline kadar ona sevap yazın. Bu hadis-i şerif ne diyor arkadaşlar? Yani diyor ki bir şeye niyet etmişsiniz, kötü bir şeye, günah işleyeceksiniz ve niyet etmişsiniz ama onu yapmadınız sonrasında. O zaman diyor günah yazmayın diyor. Yapmadı ve günah yazma diyor o niyetinden dolayı diyor. Ama diyor eğer ki diyor benim rızam için vazgeçtiyse bundan, o zaman o yapmadığı günah için, işlemediği günah için ona bir sevap yaz diyor. Sonra eğer ki diyor iyi bir iş yapmak için niyet ederse o zaman ona hanesine bir sevap yaz diyor. Eğer de onu yaparsa o zaman 10 ile 700 misli arasında sevap yazın diyor. Yani Şeye göre, yaptığınız fiile göre, değerine göre 10 ile 700 misli arasında sevap yazılıyor. Eğer ki bu niyet ettiğiniz iyi şeyi uygulamaya geçirdiyseniz. Ama geçirmediniz, sadece niyet ettiniz ve niyette kaldı, bir sevap yine de yazılıyor arkadaşlar. Sevap kazanmak aslında o kadar da zor değil. İkinci ilke neydi arkadaşlar? İhlas. İhlas neydi peki? Kelime anlamı içtenlik, samimiyet, doğruluk, riyasız sevgi. Riyasız derken yani ne demek riya? Riya iki yüzlü demek. Yani iki yüzlü olmayan samimi bir sevgi, samimi bir itaat, içtenlik, ihlas demek. Yani arkadaşlar, Allah'a inanan bir insan ibadetlerini yalnızca Allah için yapar ve her türlü riyadan, ikiyüzlülükten ve gösterişten uzak durur. Gösteriş ve dünyevi beklenti içinde yapılan bütün ibadetler boştur arkadaşlar. Allah katında geçersizdir. Ameller niyet ve samimiliğine göre değer kazanır. Aksi durumda ibadetin amacı ve anlamıyla çelişmiş olur. Allah Teala Maun suresi 4 ile 7. ayetler arasında bakalım bu konuyla ilgili ne diyor? Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yaparlar, Allah'ı da pek az hatıra getirirler. Yani neymiş arkadaşlar? Samimiyet olmadan yapılan bütün ibadetler boşa gidiyormuş. Daha doğrusu Allah Teala bizi burada uyarıyor. Boşa kılmayın o namazları eğer ki samimi değilseniz diyor. Peygamber Efendimiz peki ihlasla ilgili ne demiş? Hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah sadece samimi bir şekilde ve kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. Samimiyet ve Allah'ın rızası, yani ihlas ve niyet yine arkadaşlar. İkisi de olmadan ameller kabul olmuyormuş. Üçüncü ilke de arkadaşlar Kur'an ve sünnete uygunluk. Kur'an-ı Kerim'de ibadetler hakkında gerekli bilgiler verilmiş, önemi vurgulanmıştır. İbadetlerin yapılışı ise Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğine ve uygulamasına bırakılmıştır. Bu ne demek yani? Kur'an-ı Kerim'de sadece Ne yapılması gerekiyor ve neden yapılması gerekiyor? Yani önemi ne bu konunun, bu ibadetin? Bunlar vurgulanıyor daha fazla. Ama nasıl yapılacağı ile ilgili bir şey yazmıyor. Nasıl yapılacağını biz Peygamber Efendimizin sünnetinden öğreniyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin sünneti Kur'an'dan sonra İslam'ın ikinci temel kaynağıdır arkadaşlar. Yani Kur'an'da teorik olan yazan şeylerin pratik hali, uygulaması. Biz Peygamber Efendimiz'i rehber olarak gördüğümüz için onun peşinden gidiyoruz. Zaten Peygamber Efendimizin gönderilme amacı, bütün peygamberlerin gönderilme amacı da bu değil mi? Yani nedir? Kur'an'ı açıklayacak ve bize örnek olarak Kur'an'ı yaşayacak. Peygambere uyulması gerektiği ise arkadaşlar yine Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Allah Teala ne buyuruyor Nisa suresinde? Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yani bakın arkadaşlar, kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yani eğer ki diyor bana itaat etme Resulüme itaat etmezseniz bana da asi olmuş olursunuz. Ona itaat etmen gerekiyor ki beni sevmiş ol, bana itaat etmiş ol. Arkadaşlar zaten biz namazı nasıl kılacağımızı, işte zekatı ne kadar kime zekattan kime ne kadar vereceğimizi, haccın farzlarının neler olduğu vesaire, bunların hepsini Peygamber Efendimizin sünnetinden öğreniyoruz. Dolayısıyla eğer Peygamber Efendimiz olmasaydı Kur'an-ı Kerim'de namazı dosdoğru kılın dediğinde namazı nasıl kılacağımızı bilemezdik. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor hadis-i şerifte? Namazı benden gördüğünüz gibi kılınız. Yani Peygamber Efendimiz'i takip etmemiz gerekiyormuş bize rehber olduğu için. Peki arkadaşlar, Kur'an'da emredilen ve Hazreti Peygamber tarafından açıklanıp gösterilen şeklin dışında ibadet tarzları da sonradan ortaya çıkmıştır. Yani sonradan ortaya çıkan şeyleri ibadet niteliği vermişler ve bunlara bidat deniliyor arkadaşlar. Ve bunlar kınanan şeyler. Kur'an'da geçmeyen ve Peygamber Efendimizin sünnetinde olmayan bütün sonradan çıkan şeyler bidattır arkadaşlar. Uygulaması yasaktır. Ama hatırlarsınız belki burada örnek vermiştik bununla ilgili, ne demiştik? Bidat-ı hasene demiştik, hatırlıyor musunuz? Bidat-ı hasene dediğimiz şey neydi? Kur'an ve sünnetle çelişmeyen bidatler. Yani sonradan çıkmış ama Peygamber Efendimizin sünnetiyle ve Kur'an-ı Kerim'le çelişmiyor. Dolayısıyla bunların uygulamasında sıkıntı yok. Malum arkadaşlar, tarih içerisinde yeni yeni olaylar oluyor ve sonrasında insanlar bazı şeyleri, örf ve adetleri ibadet gibi adet haline getiriyorlar ve sürekli yapıyorlar ve alışkanlık haline getirmişler. Ama bunlar sonradan çıkmış. Evet, bidat. Bidatın kelime anlamı ne? Dinin aslında olmadığı halde din namına sonradan çıkmış olan adetler. Evet arkadaşlar, bu bidatlerden eğer ki Kur'an ve sünnete aykırı değilse o zaman bunlara uymak mümkün. Ne gibi? Mesela örnek vermiştik, Mevlid Kandilini kutlamak gibi. Mevlid Kandilini eğer kutlarken Kur'an ve sünnete aykırı bir davranışta bulunmuyorsak ve bunların Kur'an ve sünnette yazmadığını da biliyorsak, onları farz ve sünnet olarak algılamıyorsak, o zaman uygulamamızda bir sakınca yok. Bu meseleyle ilgili Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Yolun en hayırlısı Hazreti Muhammed'in yoludur. Kitap ve sünnete aykırı olarak sonradan çıkarılan her bidat sapıklıktır. Yani arkadaşlar neymiş? Yolların en hayırlısı Peygamber Efendimizin yoluymuş. Yani sünneti takip etmemiz gerekiyormuş. Kitap ve sünnete aykırı olarak sonradan çıkarılan diyor. Her bidat sapıklıktır. Burada önemli olan ne arkadaşlar? Aykırı. Yani aykırı olmadığı müddetçe onun uygulamasında bir sakınca yok. Arkadaşlar, ibadetlerle ilgili Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in sünnetinde bazı temel ilkeler vardır. Bunlar da üçe ayrılıyor. Sünnete uygunluğu açısından bu üç ilkeyi ele alıyoruz. İtidal ilkesi, kolaylık ve güç yetirilebilirlik ilkesi ve devamlılık ilkesi. Şimdi tek tek ele alacağız arkadaşlar. İtidal. Üzerine basa basa kaç defa dedim ve her seferinde tekrar unuttuğunuz kelime. İnşallah bu sefer hatırlıyorsunuzdur. İtidal ne demekti arkadaşlar? Denge, ölçülü, orta hal, orta yol.
Yani hayatımız neydi? Bir dengede olması gerekiyordu, değil mi? Her konuda dengede olması gerekiyordu. Ve özellikle ibadetlerimizde de bu söz konusuydu. Yani ibadetlerimizle din ile hayat yani bir dengede olması gerekiyordu. Ne tamamıyla dünyevi yaşayacaktık ne de tamamıyla sadece ibadet edip de hayattan kopuk yaşayacaktık. Her ikisi de olacaktı. İslam insanları hem dünya için hem de ahiret için çalışmalarını tavsiye ediyor arkadaşlar. Biz de Hristiyanlıktaki ruhbanlık gibi bir tamamen dünyayı terk edip ibadetle meşgul olmak veya Yahudiler gibi tamamıyla dünya hırsıyla yaşamak gibi bir şey söz konusu değil. Biz ikisinin ortasını yani dengeli bir yaşamı tercih ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla neydi? Tabii ki de çalışacağız ki hayatımızı geçendirebilelim. Tabii ki de etrafımızdaki insanlarla görüşüp edeceğiz. Neden? Çünkü biz bu hayatın içinde olmamız gerekiyor. Hayata dahil olmamız gerekiyor. Ve kendimize ve çevremize faydalı olmamız gerekiyor. Ama tabii ki de bunları yaparken ibadetlerde hayatımızın merkezinde olmak şartıyla hayatımızın merkezinde ibadetler olacak. Onun etrafında, ondan geriye kalan vakitlerde de hayattan tat almayı da bileceğiz. Peygamber Efendimiz ne diyor? Hiç ölmeyeceğini zanneden biri gibi çalış, yarın ölecek biri gibi de tedbirli ol. Biz bunu genelde halk dilinde ne deriz? Hiç ölmeyecekmiş gibi çalış, yarın ölecekmiş gibi de ibadet et diyebiliriz, değil mi? Halbuki bu bir hadis-i şerif arkadaşlar, metni de bu. Yani neymiş? Bugünümüz içinde çalışacağız. Çünkü geçimimizi sağlamamız gerekiyor. Veya işte birilerine faydalı olacağız ki bu hayat için iyi şeyler yapalım, insanlar için iyi şeyler yapalım. Etrafımızdaki insanlarla görüşeceğiz ki sosyalleşelim, kendi maneviyatımızı zenginleştirelim gibi gibi. Aynı zamanda da nedir? Yarın ölecekmiş gibi de tedbirli ol diyor. Yani her an ölebilirsin, hazırlıklı ol, ibadetlerini aksatma diyor.
Bakın arkadaşlar, neymiş? Kolaylık ve güç yetirilebilirlik ilkesi. Sünnete uygunluk anlamında ikinci ilke. Kolaylık ve güç yetirilebilirlik ilkesi. Şu an görüyoruz. Adam tekerlekli sandalyede ve namaz kılıyor. Neden? Çünkü İslam dini kolaylık dinidir. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemediğini ve güç yetiremeyeceği şeylerden de onu sorumlu tutmayacağını buyuruyor. Yani diyor ki ben sana senin gücünün yettiğinden daha fazlasını yüklemem diyor. Eğer de yüklersem ondan seni hesaba çekmem, merak etme diyor Allah Teala. İbadetlerin farz kılınışının amacı arkadaşlar, İnsanlara zorluk vermek değil, onları maddeten ve manen temizlemek. Allah-u Teala'ya yaklaştırmak. Dolayısıyla Allah-u Teala'ya bizi yaklaştıracak olan şey bizi zorluğa sokmakla bağlantılı olamaz tabii ki de. Allah-u Teala kimseye gücünün yetmeyeceğinden fazlasını vermiyor. Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili ne buyuruyor? Çok meşhur bir hadis-i şerif bilirsiniz. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Rabbi yesir var ya, o. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Yani neymiş arkadaşlar? Eğer ki bizler zorlaştırırsak nefret ettirirmişiz. Sevdirebilmek için ne yapmamız gerekiyormuş? Zorlaştırmamamız gerekiyormuş, kolaylaştırmamız gerekiyormuş. Üçüncü ilkede arkadaşlar devamlılık ilkesi. Devamlılık ilkesi neydi? Mükellefin ibadet yükümlülüğü ölünceye kadar devam ediyordu. Yani son ana kadar her daim sorumluyuz arkadaşlar. Eğer ki özel bir şey söz konusu, bir engel çıkmadığı müddetçe, yani ne bileyim aklımızı kaybettik mesela. O zaman tabii ki de ibadet yükümlülüğü artık kalkıyor, ortadan kalkıyor. Çünkü o şart ortadan kalkıyor o yüzden. Yoksa ölene kadar mükellef, yani ibadetle yükümlüyüz arkadaşlar. Bu belli bir statüye gelince kalkıyor gibi bir şey söz konusu değil. Son ana kadar ibadet edeceğiz. Peygamber Efendimiz de bununla ilgili yine ne diyor? Amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olandır.
Az olsun ama hep olsun diyor yani. Bir ara çok fazla yüklenirsen sonra ne olur? Bunun örneğini yapmıştık hatırlarsanız kitap okumayla ilgili. Ne demiştik orada? Eğer ki çok aşırı fazla yüklenirsek kendimize belli bir zaman sonra ne yaparız? Tamamıyla terk ederiz. Onu azaltmak yerine tamamıyla terk ederiz. Bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.